Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta yeni bir bölüm çekeceğiz. Eski kanalımda beni izleyen arkadaşlarım bilir. Onu da açıklama kısmına bırakacağım. Ee, Hacı Ömer Buğdaycı olarak. Neyse. Hadi oyunumuza geçelim. Yeni oluştur. Yeni dünya oluştur. Hayatta kalma normal. Bonus sandık gerek var mı? Yok. Tamam. Başlayalım. Ee, hı. Tamamdır. Bu ekranı bir daha göstereyim kardeşim. Yanlış anlamayın, ilk defa girmiyorum. Bir sıfırlama gibi bir şey oldu bende. Yani artık kimse de kusura bakmayacak canım. Aha. Doğduğumuz yere bak. Hmm. Şöyle bir etrafa bakalım. İyi bari. Kötü değil ha. İnek mi? Neyse. O zaman başlayalım yavaşça. Evet. Hemen. Hmm. Bir kazma. İnekçik ne haber? Şuraya. Valla arkadaşlar, açıkçası konuşayım. Bu benim kendime ait ilk kanalım. O yüzden şöyle sizden gelecek güzel yorumlar ve abonelikler yani bekliyorum. İnşallah siz de beni kırmazsınız. Tamamdır. Taş eşyalar yapacak kadar çıktı herhalde. Bir balta, sopa yapalım. Bir kazma, bir kılıç. Temel şeyler bunlar.
Tamam, şimdi hemen ağaç ağaç keselim. Bu ağaçlara çok gıcık oluyorum. Gövde başka bir yerde, ağacın şeyleri, odunları bambaşka bir yerde. O yüzden bu ağaçlar biraz sıkıntılı. Burası ufak bir ada mı acaba? Yarım ada galiba. Hmm. Yaşanır mı ki acaba? Neyse, yaşamayı deneyelim. Yaşarız herhalde. Abi çok değişik bir yere geç, denk geldik. Meşe ağaçları da var, iyi bari. Kök kalsın şimdi. Hatta kalmasın. Keselim. He. Lama sesi duydum. Bir saniye. Şu odunları alayım. Lama sesi duydum ama. Allah Allah. Neyse. İnekçik. Oha lan. Tek yedi, demek ki hasar almış. Domuz git. Domuzları sevmem. Aha lama. Vallahi lama. Neyse. Ee, bulunduğumuz konumdan uzaklaşsak mı? Aha koyun. Normalde siyah bir işe yaramaz da. Koyun gördü mü katledeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Beyaz koyun. Ne güzel. Öl. Öl. Öldüremedim. Lan! Öbürü nerede? Lan ağacın arkasında benden kurtulabileceğini mi sanıyor? Hayvanın ölüsü suya düştü. Umarım beddua etmez. Neyse. İnek seni de öldüreyim. Bu adadaki her şeyi bir katletmek istiyorum. Tabi lam binek hayvanları dışında. Domuzlar katletsem mi? O yavruydu herhalde. Katletsem bir şey çıkmaz. O yüzden katledeyim direkt. Ana büyümüş lan. Üf. Domuz istemiyorum. Olduğum adada domuz olmaz. Çünkü yani sevmiyorum domuz işte, anlayın siz. Sonuçta onlar domuz yani. Şöyle. Abi bir lama daha. Allah Allah. Lamalar var. Şöyle geziyorum çünkü koyun bulmam lazım. Aha koyun. Birinizi katledeceğim çünkü biriniz tek lazım. Bakayım üç yünümüz olmuş mu? Evet olmuş.
İyi bari. Hmm. Kömür var. Oha lan, baraj gibi la. Ne güzel. Evet, doğa harikaları. Domuzlar gidin. Kış sevmiyorum sizi. Şimdi yatak yapabilecek malzememiz olduğuna göre gezebiliriz bir süre. Şöyle güneşe bakalım da. Hala öyleymiş, tamam. Şöyle gidelim. Belki bir köy möy buluruz diye yürüyorum ha. Aa, bir lama daha. Bu lamalar herhalde bu çorak gibi gözüken yerlerde çıkıyor. Çünkü başka yerde hiç böyle doğal lama görmemiştim. Yani bana sorarsanız açıkçası ben görmedim. Bir... Aa, bal kabağı. İşte gezmenin faydaları. Ee, köy lazım bana, köy. Baltayla daha hızlı kırılıyorlar. Neden bilmiyorum. Yalnız biraz taş alalım. Yoksa açlıktan mahvolacağız. Harap olacağız. Ee, aslında taşın acelesi kaçmamış. Biz şöyle gezelim. O mağara. Yok, mağara değil de. Biraz taş alalım. Kaç tane taşım var? Altı tane. İki tane daha alsam yetiyor zaten. Tamamdır. Fırın yapacağım bunlarla. Gezmeye devam edelim. Yavru kuzu. Geçi yavru kuzu ne? Koyun yavrusu. Yavru koyun. Çünkü kuzu bir tür değil. Neyse, çok bokunu çıkarmayalım. Şu da geçince şey yapacağım. Fırın. Bak daha lazım mı? Yok, ben elimdekileri çoğaltırım. Ne dağmış anası. Ay. Bir şey olmaz canım. İki kalpten ne olacak? Koşamıyorum çünkü açım. Yoksa koşa koşa aşmasını bilirdim yani. Ananınki. Bu ne ya? Şu dağın bir tepesine bir çıkalım. Doğru düzgün inceleyelim. Aa, yavru lama. İlk defa doğal olarak yavru lama görüyorum. Ne kadar kısa lan. Neyse. Bakıyorum. Aha, köy.
Aşağı gidiyorduk az daha var ya. Var ya, bu lamalar burada gezmesini iyi biliyor. İnşallah aşağı atlayıp bir geri zekalı gibi ölmediniz. Ananı ki. Tamam, bu tarafta köy var. Yürüyelim. Daha fırın yapmama gerek yok herhalde. Evet. Bu yerlerin köylerini çok seviyorum. Öbürleri hoşuma gitmiyor. Baskıncı karakolu var mıdır acaba? Dur önce bir adam gibi bir şeyler pişireyim. Amca merhaba, ben yeni doğdum. Evet. Şu köyü yağmalamaz. Yağmalamadan önce. Ya bir tane fırın yapalım be, çok şey sanki. Ee, crafting table. Yapmadın mı? Lan yanlışlıkla iki tane yaptım. Neyse, işime yarar. Tamam. Akşam oluyor. Amcacım, ben şu evde kalacağım. Bir sakıncası yoksa. Lan bunu niye koydum? Yanımda kalsın bu. Fırın. Bir sürü etim var. Birazını pişirsem bir şey olacağını zannetmiyorum. Şunu biraz çekelim. Amca kalk. Ben yatacağım. Ama yatamıyorum. Adam gibi akşam olmadı. Heh. Amca kusura bakma. Ben buraya yeni geldim yani biraz misafirperver ol. Oh. Ya aslanım. Tamam. Ha, sandık. O zümrüt. İyi alınır. At şunu. Eğer alınır. Ekmek yiyilir. Tamam kardeşim. Şöyle köylere göstereyim bakayım ne veriyorlar. Şunları da al. Amca, köylü amca. Neyse, köylü amca gitmiş. Evet, şimdi evlere tek tek bakacağız mecbur. Kedi var. Amca, sen takas yapıyor musun? Ekmek. Ekmek veriyor. Cık, yok abi ya. Sen necisin? Çiftçi. Ha, bir tane daha var. Sana da bakalım. Bu da çiftçi. İkisi farklı, tamam. Ee, şu eve bakalım bir. Yürüsene lan. Neyse. Hı, bir şey yokmuş. Ha, köylü. Küçük köylü. Doğal küçük köylüler çok değişik oluyor bana yani. Değişik geliyor bir. Bu bahçeleri de sonra yağmalarız. Bakayım. Bir bok yok.
Şu köylü evlerinde olduğundan daha iyi bir düzen hiçbir yerde yok. Abi sandık daha. Ekmek. Yiyilir abi. Ee, arkadaş ben burayı iki ekmek için kat etmedim herhalde. Lama var. Ha yavru kedi. Çok tatlı. Neyse. Üf, bu köy büyük abi. Burayı biraz yağmalamak lazım. Çiftçiler işini yapsın. Ha, onar ve büyüyü kaldırıyor. Ha. Ha flama. İyi bari. Amca sen hiç gübreleyiciyi kullandın mı? Kullanmamışsın. Çiftçilik yapıyorlar, iyi. Balkabağı varmış. Boş. Lan kapıyı kaçırmışım bile. Aa sandık. Yine ekmek. Abi ekmekten başka bir şeyiniz yok mu? Tokum. Adam bana cevap verdi. Dedi ki yok. Sana ekmekten başka bir şey yok. <laughs> Neyse. Ee, evet. Tuvalet mi bu? Bu evden bir şey çıkacağını sanmıyorum ama bakacağım yine de. Evet, bir bok çıkmadı. Of. Bu tarafa doğru. Bakmadığımız evler çok var hala. Aa çan. Çanı çalsam mı acaba? Tamam çalarız. Bu ne? Taşa bak. Ne değişik bir taş. Ha, maden eritme ocağı o. Abi sandık daha. Lan. La, biraz fakir bir köy. İyi idare eder. Şu zili çalalım. Ha, demirci dur. Silahtar galiba. Amca durur musun? Lan. Sen kaçıyor musun, bana mı öyle geliyor? Hem kömüre zümrüt veriyor. İyi bari on beş tane bir de. Ucuzmuş abi. E çıkarsan. İçeri bakmak istiyorum. Sandık var sanırım. Amca çıkar mısın? Sandık da yok gibi. Neyse yok sanırım sandık. Ben buradan gelmedim mi sanki? Abi selamun aleyküm. Oha. O taraftan da varmış köy.
Bu köy biraz geniş bir köy. Geniş köy yağmalanır abisi. E, burayı almışız zaten. Buralara baktık mı? He baktık. Yanda çan var. Şu atları görmemiştim ama. Bir at varmış zaten. Selam. Atçık. Bakayım. Su mu içiyorsun? Oğlum sana saman vermediler mi lan? Yazık. Bu köyün yakınına bir yere yerleşebilirim. Değil mi yani? Çiftçi var. Tamamdır. Arkadaşlar ben şu kenara evimi yaparım. Hatta yok. Köylere böyle çok iç içe olmak istemiyorum. Bak şurada bir ada var. Ne güzel. Orada yaşarız kendimize. Oğlum gerçi şurada geçiş vardı. Ben niye suya atladım direkt? Ha balıklara bak. Somonlar. Geberin. Balık. Ha kemik de verdi. Eskiden kemik vermiyordu. Evet bu küçük adaya evimizi yaparız yani. Şöyle güzel bir ev. Ama oyuk mu yapsam, yapsam acaba ya evimi? Çünkü normal ev yapınca canavar sıkıntısı çıkıyor. Gerek var mı? Hmm, yok ya gerek. Şurayı şöyle keselim, burası ada olsun. Olsun. Ha? Aha. Şey bloğu var orada. Dur inip bakacağım. Lav bloğu. Ne arıyor ki burada? Neyse boğulmayalım. Akşam mı oluyor? Yok. Biraz var en azından. Şurayı şöyle ufak bir köprü gibi yapalım. Ya şu boğulmuşlar çok sıkıntı ya. Oyuna neden böyle bir şey koydunuz ki? Abimiz, abiniz de hiçbir zaman kaynaklar bitmez. Akşam olmaz. Hafif hafif oluyor. Hızlı olmayasın da. Çok koydum.
Ama onun yüzüne uyuyamayabilirim. Geceyi burada geçirmek istiyorum. Şerefsiz yaratık. Geber. Abi bir şey düştü. Bakır. İyi bakır severiz diyeceğim de hiç yalan söyleyemeyeceğim. Bakın bir boka yaramıyor. Paratoner yapıyorsunuz sadece. Şuraya şöyle güzel bir ev yaparız abi. Köşeleri boş bırakalım. Bak. Oğlum. Benim mekanıma izinsiz yaratık giremez. Anlayın şunu. Yürü git. Yürü git. Ev yat. Geber. Çünkü yani yaratık olursa ben burada yatamam. Neyse. Biz evimize devam edelim. Şöyle. Şuradan çık. Orada koşuşmanın sırası mıydı yani? Karakterim güzel ha. Evet. Yanlış mı oldu? Evet, yanlışlık oldu bir tane. Şunu şöyle yapacaktık. Tamamdır. Akşam mı oluyor derken evet. Hafiften bir gece çöküyor. Geceyi burada geçirsem mi? O değil, bir tane bile mi zırh çıkmaz ya? Bütün köy sandıklarını soydum kendime. Bir tane bile yelektir, kasktır, zırhtır bir şey çıkmadı ya. Dalga geçiyor oyun galiba benimle. Ama yok ya. Sonuçta güzel böyle bir köy bulmuşum. Girelim şöyle. Şimdi ne yapsın, neyi nereye koysak? Ali Deniz Şenpotuk şöyle bir şey yapıyordu. Abiye selamlar olsun. Umarım beni görür. Lan koyun çık. Neyse. Gel bu gecelik bende kal. Bir şey olmaz. Zaten arkadaşa ihtiyacım var. Yalnızım. Yok. Şöyle. Evet, daha iyi oldu. Bir fırın. Akşam oluyor bu arada. Fırını da şuraya koyalım.
Ama dur. O bilgisayarda oynuyor ya. Neyse yatalım şimdilik. Senin yat kardeş. Sabah hallederiz işimizi böyle bir adam gibi gözümüz görecek şekilde. Kapıyı dış tarafa doğru koyalım. Çok iyi. Ben bu şeyi nereye koyacağım? Bunu nereye koyacağım? Aslında şuraya koyarım. Bekleyin. Bir tane de yarım basamak yapalım. Geç altı tane yaptı. Yuh. Burayı full yarım basamak yapacağım. Karar verdim. Şöyle. Şöyle. Hı. Ver toprağımı ver. Toprağım. Verdi. Abi ne ara bitti lan altı tane. Neyse yaparız canım, sıkıntı değil. Bir altılık daha yeter umarım. Sadece evin alt içini döşeyeceğim çünkü. Hmm. Burası da aslında böyle güzel durdu. Ee, evet. Şimdi cam yapalım. Kaç tane cam yeri açtım ben? Ee, beş tane olması lazım.
Bütün videonun içine sıç.
Kardeşim.
Sakın ha izlemeyin.
Bu koyun buraya girmişti. Ne ara çıktı ya?
Hı.
Neyse. Oha sekiz tahtam kalmış. Ha bak. Koyuna mı vurdunuz? Vallahi öldürürüm hepinizi. Yok vurmamışlar. Bak bak. Küçük şerefsiz. Bir de çok hızlı davranıyor var ya. Geber. Benim yerime kimse giremez. Bir saniye.
Zümrüt mü basacağım? Şöyle. Şimdi köyü de gidip yağmalayacağım ama. Ha bak bir tane daha. Ya sen, siz ne arıyorsunuz burada? Şimdi siz, ben sizin o kabuk ne işe yarıyor? Birisi bana söyleyebilir mi? Durun sizi karadan karadan şöyle geber. Ş-, o kabuk ne işe yarıyor? Söyle lan. Söyle. Geber. Neyse gidelim. dört X P. İyidir. Keşke bir iki tane de elmas çıksaydı o köyden ya. Üf. Şöyle evimize giden sıradan güzel bir yol yapalım. Varek yetiştirmeyi düşünüyorum. Hoşuma gidiyor varek. Yani doyurmuyor. Aç da bırakıyor aslında. Ama yani tarım tarımdır. Yapmak istiyorum. Şu bu küçük koya varek yetiştirebiliriz. Şurayı kapatırım mesela. Ya da şurası mı? Evet, şöyle kapatalım. Sen fazla oldun. Lan. Bir toprağın peşinden gidiyoruz yemin ediyorum ya. Şimdi evimizin temeli hazır. Camlar oldu mu? Olmuşlar. Hemen yapalım. O neydi? Yağmacı yok mu ya? Şöyle güzel bir savaş yardımcılar falan. Güzel olurdu. Biraz toprak toplayalım. Adadan bir şey almayı istemiyorum. Hatta ekleyeceğim de. Kürek yapmaya gerek var mı? Yok ya. Sonuçta şu- sadece şuraya kapatacağım. Hatta üç tane alsam yetiyormuş. Yetmiyormuş. Tamam bak tam tam ayarında almış. Ya kim var yine? Oğlum size gıcık oluyorum. Yemin ediyorum var ya. Mesnevi'den ders almış. Geber. Geber. Yemeğim yok mu? Varmış. Ee, biraz odun kıralım. Bak şuradaki ağaç odun için uygun mesela.
Yemin ediyorum gıcık oluyorum şu an işte. Neyse. Bir şey olmaz canım. Ağaç sonuçta kendi istediği gibi büyür. Ha, şeker kamışı. Hatta seni de alacağım zaten. Burada yetişmeyin. Yok, fidan istemiyorum. Şu sınırımda yetişin. Koyuncuk. Varek bulmam lazım. Gerçi varek de çok saçma bir görev verdim kendime. Hemen tahta alalım bir sürü. Hmm. Burası şu toprak güzel oldu ya. Yani böyle değişik bir hava kattı. Vallahi bak çoban gibi sopayla döverim seni. Neredesin? Oğlum. Ben benim arazime girmeyin dedim. Mesnevi'den ders almış bu. O da çok iyi savaşırdı. Şşş, lan çıksana yukarı. Tamamdır abisi. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Evimizi yaptık. Ee, köy bulduk. Yani daha ne yapayım ha? Daha ne yapayım? Aa, somon. Balık da kıstırmışım oley. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.